Donanım Arşivinden herkese merhabalar. Ben Abdullah Cigül. Bugün sizlerle birlikte bir karşılaştırma videosuyla daha karşınızdayım. Bugünün karşılaştırma oyuncuları Samsung Galaxy Note Edge ve Sony Xperia Z üç. Bakalım bu iki cihaz kozlarını nasıl paylaşacaklar? Hadi şimdi oyun zamanı. Evet, cihazlarımız şimdi karşımızda. İlk karşılaştırma kriterimizle başlıyoruz. Tasarım ve ergonomi. Tasarım ve ergonomi kısmına baktığımız zaman Galaxy Note Edge sekiz nokta üç milimetrelik bir kalınlığa sahip ve yüz yetmiş dört gramlıkta bir ağırlığıyla karşımıza çıkıyor. Sony Xperia Z üçe baktığımız zaman yedi nokta üç milimetre kalınlık ve yüz elli iki gramda bir ağırlığı bulunmakta. Bu noktada ergonomi kısmına baktığımız zaman Sony Xperia Z üç güzel bir iş çıkartıyor ve hanesine bir puan ekliyoruz. Bir diğer karşılaştırma kriterimiz ise ekran. Ekran kısmına baktığımız zaman Samsung Note Edge beş nokta altı inç Super AMOLED bir ekranla karşımıza çıkıyor. Bu ekran iki K çözünürlükte karşımıza çıkarken beş yüz yirmi dört P P I'de bir keskinlikle bize sunuluyor. Sony Xperia Z üçe baktığımız zaman ise beş nokta iki inçlik I P S bir L C D ekranla karşımıza çıkıyor. Bu ekran iki K yerine Full H D çözünürlükle dört yüz yirmi dört P P I'de bir keskinlikle bize sunuluyor. Bu noktada ekran özelliğine baktığımız zaman Samsung Note Edge bizden bir puan alarak ekran konusunda önde gidiyor. Ve gelelim işlem gücü kriterimize. İşlem gücü kriterimize baktığımız zaman Samsung Note Edge C P U tarafında Qualcomm'un Snapdragon sekiz yüz beş işlemcisine sahip. Bu sekiz yüz beş işlemcisi iki nokta yedi gigahertz hızında çalışmakta. G P U tarafında ise Adreno dört yüz yirmi grafik birimine sunuluyor ve bu işlem gücünü de üç gigabaytlık RAM bellek destekliyor. Sony Xperia Z üç tarafına baktığımız zaman ise C P U tarafında Qualcomm Snapdragon sekiz yüz bir işlemcisiyle karşımıza çıkıyor. Bu işlemci iki nokta beş gigahertz ile destekleniyor. Ve grafik birimi olarak da Adreno üç yüz otuz grafik birimiyle karşımıza çıkarken bu işlem gücünü de üç gigabaytlık RAM bellek destekliyor. Buna istinaden işlem gücüne baktığımız zaman daha yenilikçi olmasından ötürü de Galaxy Note Edge işlem gücünde bizden bir puan daha almayı başarıyor. Gel gelelim son kriterimiz olan kamera performansına. Kamera performansına baktığımız zaman Galaxy Note Edge on altı megapiksel arka lens, üç nokta yedi megapiksel ön lensle karşımıza çıkıyor. Ve video kaydı olarak da dört K'ya destek veriyor. Xperia Z üç kısmına baktığımız zaman ise yirmi nokta yedi megapiksel arka lens, iki nokta iki megapiksel ön lens ve dört K video kaydına da olanak sağlıyor. İki cihazımızda kamera performansına baktığımız zaman lensleri karşılaştırdığımızda iki cihaz da hemen hemen aynı görüntü kalitesini sunuyor. Bu noktada iki cihaza da puan vermeyerek birbirlerini nötrlüyoruz.
Evet, kriterlerimizi sıraladık ve karşılaştırmamızı yaptık. Galaxy Note Edge bizden iki puan, Xperia Z üç de bizden bir puan alarak karşılaştırmayı Galaxy Note Edge önde bitirdi. Evet sevgili takipçilerimiz, bir karşılaşma videosunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Birçok karşılaştırma videosu sizlere sunulmaya çalışılacak. Bundan ötürü de bizim YouTube kanalımız, Facebook kanalımız veya internet sitemize üye olup abone olursanız bizi destekleyebilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olarak ilk videoları en erken siz görebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.